Değerli dostlar, bugün sizlere süs bitkilerinde ve özellikle hobi bahçesinde kullanabileceğiniz çok önemli bir gübreden bahsedeceğiz. MAP gübresi arkadaşlar, mono amonyum fosfat. Arkadaşlar bu gübre özellikle hobi bahçesinde sebze yetiştirirken çokça kullanmanızı tavsiye ettiğimiz bir gübre. Hemen bakın bahçemize gidiyoruz ve burada nasıl uygulandığını kısaca sizlere gösterelim. Değerli dostlar, biberde yüksek verim almak için, ki biz bunu denedik, bir sezonda yaklaşık 2 katı meyve aldık. Bu gübreyi kullanıyoruz. MAP gübresi arkadaşlar bitkilerde özellikle çiçeklenme ve dolayısıyla devamında meyve arttırımını sağlayan çok önemli bir gübre. Yüksek miktarda fosfor bulunuyor. Takviyeli azot ve amonyum formunda. Bu şekilde bitki bunu rahatlıkla topraktan alıyor ve üretim sezonu içerisinde yüksek miktarda meyve almamızı sağlıyor. Arkadaşlar biberde işte gördüğünüz gibi yaklaşık metrekareye 30-40 gram civarı. Bu da bir avucunuzun tam dolmamış haliyle bu şekilde bunu toprağına serpiyoruz aralara. Daha sonra serptikten sonra toprakla karıştırıyoruz. Elle olması daha iyi. Ama büyük alanlar varsa çapa veya diğer makinelerle karıştırıyoruz. Ve toprak nemli ise sulamaya gerek yok ama kuruysa, bizim bakın toprağımız nemli, sulamadık ama kuru topraklarda hafif bir sulama gerekiyor ki suda erisin ve bitkinin alabileceği forma ulaşsın. Arkadaşlar monoamonyum fosfat gübresi özellikle çiçeklenme öncesi uygulanmalı. Yani biberde çiçekler görülmeye başladığında hemen bu gübreyi uyguluyoruz. Çok fazla miktarda çiçek bağlıyor. Bu çiçeklerin tamamı da meyveye dönerek kaliteli ve verimli bir ürün almamızı sağlıyor. Bunu hobi bahçenizde kullanabilirsiniz. Kök gelişimini güçlendiren, azot ihtiyacını karşılayan, aynı zamanda toprağı hafif asidik karaktere çeviren ve mikro elementlerin alımını kolaylaştıran özellikleri de var. Ama dediğimiz gibi en önemli özelliği çiçek verimini arttırarak meyve verimini de dolayısıyla arttırıyor. Bunu tarım marketlerden veya zirai ürün satan bayilerden rahatlıkla kilo bazında alabileceğiniz çok önemli bir verim arttırıcı gübre, MAP gübresi.